Bugün Kahraman Craft'ın ilk bölümüyle karşınızdayız canlar. KahramanCraft nedir? Hemen onu bir söyleyeyim. Canlar, KahramanCraft bizim şurada görebileceğiniz, kahramanlara dönüşeceğimiz, bunları kullanacağımız ve etrafta bunlara denk düşmanların olacağı bir seri efendim. Evet. Ee, oğlum daha yeni başladı.
Halka dönüşme.
Karınca daldı. Şu kurbağayı dövelim mi iki dakika? Tamam. Slime ball çıktı. Lazım. <laughs> Lazım bunlar.
Ben bir chest.
Top.
Eyvallah. Kır bakayım. Aferin köle.
Topla topla.
Lan.
Topla lan. Döverim seni, topla. <laughs> Ne?
Oğlum bir saniye. Ben bundan bunu devamı kırılıyor mu şu an?
Ee.
Aa.
Hop. Gitti mesela yapraklar. Hop. Aa, görüntü bug'ına giriyor.
İşte onu diyorum ya, ben sen kırınca ben <coughs> ölüyorum.
Bir şey diyeceğim, sadece odunlardan böyle, yapraklarda da mı böyle? Mesela bak bakayım Hüseyin.
Sen kırınca bak sen şu an mesela şu an bende gözüküyor hala yapraklar.
Bak yaprağı kırdım.
Böyle yapacak bir şey yok.
Hayda. Neyse, buralar çok takılmayacağız zaten ya. Yani odunları da buradan toplayalım hemen şimdi canlar, hızlı bir şekilde.
Ne demek takılmayacağız kardeşim buralarda? Nasıl yani?
Uzaklara gideceğim. Hatta sen gelirsin bana.
Bana ne?
Ben güzel bir lokasyon bulmaya çalışacağım yaşanacak. Canlar, pakette çok fazla agresif düşman var. Yani süper kahraman olmadan.
Oğlum bu Wooden, Wooden Axe turuncu la.
He?
Rengi turuncu oğlum Wooden Axe'in, şaka mı?
Soru kullanma oyunu. Aa! Altın elma veren inek buldum. Vallahi altın elma. Sana ne oluyor lan? Niye dibime giriyor?
Afiyet bal şeker.
Kardeşim mikrofon yankı yapıyor, yaklaşır mısın?
Yakın değil miyim zaten?
Hadi bakayım. Hop. Canlar ben hemen. Aa, bunlar vermedi altın elma. Aa, verdi. Verdi, altın elma verdi.
Lan karınca bir git be.
Hop hop. Karınca sakın sağ tıklama.
Tıkladım bile.
Oğlum o dünyadan seni geri döndüremem. Bir şey diyeyim, oraya gidersin.
Kelebek öldürdüm.
Ne?
Kelebek öldürdüm.
Ha. Şimdi siz agresif misiniz? Dalıyor musunuz siz? Güzel, siz ee, dalmıyorsunuz. Barış. Barış. Orada ne var? Orada da sentor var. Ee, bunları çok dalmayalım. Madene hızlı bir şekilde inmemiz lazım. Bende sekiz tane elma, dört tane de altın elma var. Haberin olsun.
Bana ne?
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Mod plant. Uuu, neredesin?
Bir köle buldum, öldürmeye gidiyor.
Dur lan dur. Hemen öyle agresif yapma. Şu an etraf taba basınca ta ne zamandan kalma Minecraft yazısı. Şimdi ben kazma yaptım kendime bir tane. Yeni pickaxe'ler var mı?
Bana yap, al. Sana, sana balta, sana balta attım. Kullanırsın.
Bakayım. Ulan bitireydim bari, dur. Tamam, bitti. <laughs>
Bitirdi adam.
Bir tavuğa vurdum.
Aa, burada kılıç daha çok vuruyor.
Hocam ee, tarih öncesi bir sürümdeyiz şu an, <laughs> haberin olsun.
Şu an yıllar yıllar öncesi benim doğmadığım bir sürümdeyiz. Yok öyle bir sürüm.
O eve sakın gideyim deme.
Nereye, buraya mı?
<laughs> Oraya sakın gideyim deme, içimizden geçerler orada.
Oğlum odun kırmak için gidiyordum.
Bakayım orada bir yani önemli ne var içeride acaba ya?
Kırayım. Oğlum o ne lan?
Onları öldürürüz bu arada. Altı canı mı ne var onların ya?
E, altı canı olduğunu nereden gördün ya? Ne yapıyorsun?
Valla oğlum arkandan geliyor, arkandan geliyor.
kırk canı var oğlum. Nasıl altı canı var? kırk canı var bunun. Lan buna ne?
<laughs> Öldür şunları. Tamam. Bu arada e, arda arda onlar onlara durduk yere dalmayalım.
Bunların kırk canı var. Ne haber? Ne haber?
Onlara durduk yere dalmayalım.
Ne haber he?
Yusuf hemen yukarı çıkıyorum, haberin olsun.
Çok değil. Oğlum burada merdiven var la.
Ben merdivene güvenmiyorum, dur.
Lan bu ne?
İşte o yüzden. Oo, bu bunları kırmak biraz.
E, bu, bunları kırmak lazım.
Dur ben de kırıyorum, ben de kırıyorum, ben de kırıyorum. Hadi, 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 hadi. Tamam kırdım.
Doğma, doğma, doğma bak. Doğma, kırıyorum abicim, doğma. Ha, tamam güzel.
Kırdım, tamam. Bir tane bir tek bu kaldı, bir tek bu kaldı.
Bu ne lan? Oğlum girmeseydik keşke, ne kadar iğrenç ya.
Hop. Sandık, yaprak, odun. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Evi böyle bir yere mi yapsak?
Ben kırıyorum, ben kırıyorum şunu. Ben bunu kırıyorum. Ha, burası mı evimiz olsun?
Bilmiyorum, öyle bir düşünce yapısına bulundum ama.
Ona göre kıracağım burayı.
Ee, dur ben kırayım ya. Balta kırılacağı için izin vermeyecek. Benimki daha uzun. Hop tamam. Güzel, hepsini aldım. Hadi gidelim. <laughs> Gidelim buradan. Hiç... Aa, mısır falan var. Mısırları toplayabiliriz.
Gidelim buralardan. Mısır mı?
Yemek bunlar. Topla, yemek bunlar hep.
Mısır çok severim.
Bunlar hep yemek. Ee, oraya excavator modunu değiştirebilirim bu arada.
Özellikle süt mısır çok severim.
Farklı bir moda geçebilirim. Çünkü görüntü bug'ı oluyor ya, o biraz tatsız. Soldaki yere sakın gideyim deme, orada deniz ejderhaları olması lazım. Onları e, hayatta indiremeyiz. Hayvan gibi canları var onların.
Süt mısıra bayılırım.
Haberin olsun. Şurada. Şu bölgede.
Mısıra bayılırım.
Aa, mısır yiyebiliyor muyuz şu an bunları? Aa, bunları tavuk etiyle falan birleştirebiliyoruz. Patlamış mısır yapabiliyoruz. Haberin olsun.
altmış mısır mı?
Evet, dur koyun avlayalım. Şu koyunları indirip direkt madene gidelim bence. Yani direkt maden.
Tamam.
Koyun öldür. Koyun eti yok oyunda, haberin olsun.
Nasıl koyun eti yok?
<laughs> Basma yok. Oğlum dur gitme, orada şey var. Kertenkele gibi bir şey. O ne lan, dalıyor mu? O, o dalıyor, ona bu, bulaşma, ona bulaşma.
Lan o kadar.
Ona bulaşma.
Alırız alırız alırız. kırk canı var, alırız. Gel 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 gel.
Hadi hadi. Ne düşürecek ki oğlum, düşürse düşürse. Oha, kılıç çekti.
Tamam, demir kılıç düşürse Word.
Bakayım. Ee, demir şart düşürdü.
Hiçbir şey düşürmedi lan.
Bir de ok düşürdü.
Okey. Aferin.
Bu ne? Burada bir yer var. Ördek spawn oldu. Ne ördeği oğlum onlar? Dalıyor mu bunlar? Bu ördekler. Ben şu e, sandığı bir alacağım. Ördekler dalıyor mu bir baksana.
Yo, ne yapıyorsunuz lan?
Oy! Bayağı bir şey çıktı oğlum. Bu ne? A- alev balığı çıktı. Pembe balık çıktı. Bunlar dalmıyor galiba. Uzak dur, uzak dur Hüseyin. yüz elli canlı su ejderhası var karşıda.
Ben kaçar.
Ona hiç bulaşmayalım. Tamam, biz buradan ufak ufak gidebiliriz artık. Ee, bizim bu arada geçici bir ev gibi bir şey yapmamız lazım. Hani evi de geçtim. Hiç olmazsa geçici bir sandık yapalım. Benim envanterim doldu.
Bak ev. İçici ev.
Lan az önce bu yoktu.
Değil mi? Yoktu bu harbiden.
Bir anda spawn oldu sanki ama.
Değil mi? Evet. Bence de bir anda spawn oldu.
Ee, bu arada buraya girebiliriz ama şöyle bir durum var. Aşağısı bunun zindan, mağara değil.
Zindana girmeyeceğiz o yüzden.
Evet, zindana girmeyeceğiz çünkü kılıcımız yok.
Aa, elimde elimde tahta kılıç var oğlum.
Ya oğlum bunu...
Ben yukarı çıkmıyorum ya. Üşendim.
Ben de onu diyecektim. Gel aşağı inelim şu e, zemin kata da.
Sen üşenmedin. Sen düştün. Sen düştün bir kere.
Ben vazgeçtim de düştüm. <laughs> Heh, tam buraya yapabiliriz ya.
Yo. Sen vazgeçmeden düştün. Geç. Nereye? Buraya mı?
Buraya yapalım ya. Yani çok önemli değil o kadar. Ben hemen bir sandık falan yapacağım buraya bir tane. Tamam. Şöyle.
Hayır, buraya mı yapıyoruz ya cidden yapa yapa?
Ev yapmayacağız işte. Geçici olarak eşyaları buraya depolayacağım. Ee, ben biraz taş toplayacağım, geleceğim.
Bu karardan hiç hoşnut değilim.
Sen nereye gittin lan? Ha, Yusuf Emre de dışarı gitti.
Aşağı.
Koyunu, koyunu öldüreceğim ben.
Daş.
Yatak yapalım. Checkpoint çekmiş gibi olalım, dur.
Hop. Kömür buldum. Güzel. Koyundan yün çıkmadı zannettim bir an. O kadar da tarih öncesi değildir herhalde.
Bu kadar da tarih öncesiymiş.
Tamam, kırdım. Aa, token geldi. Tamam, maden kırınca token de biriktiriyoruz. O da güzel. Ben bayağı kömür buldum. Dur bu kömürleri kırayım. Lazım. Aslında kömür sadece yakıt olarak kullanacağız. Yani gece görüş doku paketi var. Kurmadıysan kur. <laughs> Onu kur. Yusuf Emir yar- yardım edebilir misin?
Var. Nereye?
<laughs> Dur ben sana T P olayım. Tamam. Şey e, kazmam kırıldı. Aa, taş toplamadım. Taş var mı sende? Taş taş.
Niye bu kadar istiyorsun?
Lazım çünkü. Adamsın. Şimdi ne yapalım? Bir taş kazma yapayım ben.
Sen değilsin.
Ben bir taş kazma yapıyorum. Madene ineceğiz ufaktan. Haberin olsun birazdan.
Oğlum koyun eti yok la. Şuna bak.
Yok, yapacak bir şey yok.
Koyun eti yok.
Hop şöyle şöyle şöyle, tamam. Yemeğimiz var. Yatak yatak yatak. Gel, yatakları koydum.
Sende kaç tane yün? Sende kaç tane yün, şey, yün var? Yün.
Hop.
Yün.
Hop. Tamam, ben buna sağ tıkladım.
Where is the yün?
Ee, tamam. Gidebiliriz bence bu arada. Odun alayım yanıma bir stek. Bu ne lan?
Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Gidiyor, gidiyor, gidiyor muyuz? Gidiyor, gidiyor muyuz? Gidiyor mu? Gidiyor muyuz?
Bir şey buldum. Bu ne?
Ne buldun?
Bak.
Harita oldu oğlum senin vücut.
Bir, bir garip oldum ama oldu.
Nasıl yaptın lan onu?
Ya ben bir tane yaratıktan düşürmüştüm bunu da. Bu arada oyunda zümrüt kılıç var, haberin olsun.
Saçmalığa bak.
Zümrüt bulursan önemli. Zümrüt ekipman yapabiliyoruz artık. Gel bakalım buradan bir mağara bulalım ya. Ki bizim klasiktir, biz mağara bulamayız genelde ama. Ya burada toplayabileceğim şeyleri toplayalım önce yer üstteki ya. Bu ne? Ne lan bu? Ancient Dried Aa! Yumurt, köylü yumurtası yapmaya yarayan bir tane maden buldum.
Oğlum ben niye kömür kıramıyorum?
Ha, o kömürleri ben kırdım çünkü.
Senin ben...
<laughs> Bakayım. Tuz buldum. Ee, Nightmare diye bir yaratığın yumurtasını buldum. Ben bunu spawn etmem.
Of ya.
Ben onu söylemiş olayım. Ben şu an spawn etmem. İleride ederim de. Ya burada bulduklarını topla.
Ancient Right Ender Dragon Spawn ekle, ek koydum.
Hayır, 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 hayır sakın.
Aa, ne oldu senin böyle bir totu titredi böyle bir anda. Hayır hayır hayır.
Ee, Ender Knight buldum. Ender
Oha oğlum mısır hiç fena bir şey değil mi? Mısır çok iyi veriyor ha.
kaç açlık veriyor?
En az iki buçuk ya da en az.
Ee, bizim bir yer, tam mağaraya gitme zamanımız gelmiş ya, yürü. Aşağıdaki ne? Garip.
Hayalet peri.
Oğlum karşıda bir tane de hayalet kadın var.
İşte peri.
Oğlum bunun kafası yamuk lan. Şuna dalsana. O, o an hızını alamadı.
Aaaa!
Ben şey... Oo dur dur, bu sıkıntılı. Dur öyle çok ne yapıyorsun sen? Sen öyle dalınır mı? Hayatta ilk defa Minecraft oynuyorsun.
Evet.
Bekle. Tamam öldürdüm. Ee, gold.
Oley.
Bunları öldürmenin çok bir anlamı yok bu arada. İçinden gold shard düşüyor. Ondan dört tanesinden bir tane yapılıyor zaten. Gel.
Ay ben bunun için mi öldürdüm seni?
Hiç ne zamandan beri Minecraft'ta kadın zombi var? Neyse. Allah.
Ne zamandan beri o oğlum o kadın ana Alex la o. Oğlum Alex ölmüş.
Yeni mi görüyor?
Pepe ölmüş Pepe.
Oğlum çok vuruyorlar ya.
Pepe ölmüş.
Ne yapayım? Helvasını mı kavurayım?
Yani olabilir aslında, iyi fikirmiş.
Tamam. Kemikleri de aldım. Ben hemen bir tane mağara bulmaya gidiyorum. Böyle oğlum vuruyor ya.
Bu bayağı sinirli gibi arkadaş.
Tamam ben mağara gibi bir yer buldum bu arada, gel. Buradan aşağı inmemiz lazım. Aşağı nasıl rahat inebiliriz? Şu zombiyi benden uzak tut yeter. Oğlum.
Ölmedim. Ben ölmedim. Ben ölmedim. Hop. Oo. Tamam, güzel. Bu ne lan? Black Iron. Güzel. Yusuf Emir'in kırdığı kömürlerle demirler burada. <laughs> Bu ne? Hop. Oğlum çok garip şeyler var. Zombi pigman. Mağara bulursam bu arada haber.
Oğlum benim ne zamandan beri mikrofonum kapalı.
Bayağıdır. <laughs>
Atladım falan orada bağırdım falan hiç de gelmedim.
Yok. Ee, bir şey diyeceğim. Bu yumurtaların bazılarını almasak mı ya?
Şey dedim, farklı yerlere gidelim çünkü a e, demirleri falan sen alıyorsun ben anlamıyorum, gözükmüyor bende, farklı yerlerde olalım bence.
Evet. Sen başka yerlere gidebilirsin. Ben burada takılacağım. İşte bir dakika.
Aa, korudu beni.
Zombi pigman'i at. Zombi at. Ender Knight kalsın canlar. Trifid'i bilmiyorum kalsın. Herkül böceği kalsın. Tamam, bunlar kalabilir. Tamam, bunlar kalabilir. Güzel.
<coughs>
Evet, az daha gel suratıma öksür.
Evet, mikrofonu kapatmayı unuttuk.
Ayarsız. Tamam, ben şuradan bir mineshaft yolu buldum galiba. Şöyle ineyim bir aşağı. Yani şu hareketi güncel Minecraft'ta yapmıyoruz zaten. Bir de bu sürümde hiç yapmamamız lazım ama neyse. Hop. Bu köylü mü? Bunlar ne? Lan geliyor, ne geldiğini anlamıyorum he. Kasirit. Aa, tint yapılıyormuş. Güzel. Bu ne lan? Aa, kıramıyorum bunu. Hüseyin ben de...
Oğlum Creeper'ın patla patlama efekti yok.
<laughs> Çağlar boy Minecraft. Hop.
Ulan bu kaç yılı ya?
Vallahi şöyle söyleyeyim, bu orijinal Crazy Craft zamanı. iki bin on, iki bin on iki olabilir.
Oğlum bir, şaka mı? Bir, gözümün önünde spawn oldu örümcek bir anda.
Ben bu arada e, demir kazma yapıyorum.
Wow.
Lazım.
Wow.
Ver bakayım şunu.
Adam zengin, biz burada tahta kullanıyoruz.
Sen ara tahtayla nasıl demir kırdın lan o zaman?
O da benim meslek sırrı.
<laughs> Burada canlar güzel mağaralar var. Şu demirlerin hepsini kır, e, ısıtmayacağım. Evde ısıtırım. Şu an sadece işime yarayacak şeyler üretmeye çalışıyorum. Tamam. Bu ne? Gel bakalım, sen güzel bir şeye benziyorsun. Chunk of Kryp Kryptonit buldum. <laughs> Hüseyin Kryptonit buldum oğlum.
Süpermen olana Allah geçmiş olsun diyelim o zaman.
Aa evet, Superman de olabiliyorduk, doğru. D C Marvel hepsi var bunda. Bakalım. Titanyum. Titanyum da önemli canlar. Şu an altında lav var gözüküyor. Hop ver bakayım şunu. Nasıl bir madensin sen? Güzel, bayağı de Red Iron. Oo güzel. Aa, Red Iron'dan şey yapabiliyorum. Çapa mı? Aa, buz toplamaya yarayan bir tane ma- malzeme yapabiliyorum. Buzu niye toplayacağız ki? Aha hop. Oo, maden buldum direkt. Süper.
Çok iyi.
Vallahi bunu kıramıyorum galiba. Yo, kırdım. Amet <gasps> Ametist buldum. Ametist buldum. on beş vuran kılıç yapılıyor.
Ama ametist dünyanın en sıradan şey değil mi? Ha, öyleli.
on beş vuran kılıç yapılıyor. Ama şimdi kılıç yerine ben bundan kazma yapacağım. Ben bundan canlar kazma yapacağım. Çünkü Amethyst Pickaxe çok önemli ve çok hızlı bir kazma. Yani bu seride biliyorsunuz maden çok önemli olacak ama E M C'miz var zaten. Bir yerden sonra, hani ilk bölümden sonra büyük ihtimalle bir daha maden inmeyeceğiz, haberiniz olsun.
Oley be.
Büyük ihtimal ihtiyacımız olmayacak ki. Hop. Oğlum çok fazla maden. Bir şey diyeceğim. Backpack yapamıyor muyuz biz ya? Backpack yapabiliyoruz da derimiz var mı? Derileri evde bıraktım galiba. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir madeni kırıyorum, ardından başka bir maden daha çıkıyor.
<laughs> Oha bu ne? Dur artık. Oğlum envanter lapis buldum. Oğlum bir maden kırayım dedim, elli tane maden kırdım, dur. Güzelmiş. Maden toplamak keyifli hale geldi Minecraft. Aa zümrüt buldum. Ama dur. Fırına at. Ee, üç tanecik kömürüm var, onu at. Tamam, zümrüt önemli canlar. Zümrüt almam lazımdı. Bu arada bunları bloğa çevirebiliyor muyum? Dur gereksizleri bir atayım ya. Bu. Bu. Şunları at. Bunlar hiçbir işime yaramayacak. Silikon. Baya aa kablo yapımında kullanan silikonu bulduk. Süper. Biz büyük ihtimalle bir ya da iki bölüme direkt süper kahraman olmaya başlayacağız. Oo, oo aşağıda çok fazla zümrüt var. Niye? Aşağıda çok fazla zümrüt var. Senin madenlerde durumun ne?
Madenden durumum. Allah kolaylık versin.
<laughs> Benim, ben şu an bir şey diyeyim mi?
Geçmiş olsun.
Hayvan gibi buldum. Hala da buluyorum. İstersen sana bir zümrüt kazma falan çakabiliriz yakın zamanda.
Ancient Riot e, Horse Spawn Egg buldum bir tane.
Onları e, sakın spawn etme şimdi. Hani şöyle söyleyeyim, mesela bir Godz- ben deneme dünyasında Godzilla spawn ettim, öldüremedim o Godzilla'yı bir daha. Oyunu Peaceful'a çektim, yine öldüremedim.
Ha. Nasıl koyacağım ki ben bunları zaten spawn edeceğim bilmiyorum.
Vallahi onları işte e, su kovasıyla birleştiriyorsun da.
Ha. Oğlum bu ne lan?
Daha henüz...
Anime kızı kovalıyor beni.
Ne? Madende anime kızını arıyor lan.
Zıplıyor anime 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 kızı tavşan bir tane ko- kovalıyor beni, yardım ediyor.
Bu ne lan? Palladium.
Kaçtık.
Palladium kor... Oo, Iron Man'in göğüslüğü var ya. Onu yapmaya yarayan şeyi buldum. Süper. Bu arada canlar, oyunun başlangıcında alabileceğimiz en güçlü kılıçlardan biri. Ametist kılıç. Yusuf Emir'e bir de kazmasını yapayım ben bunun. Lazım olacak çünkü ona kazma kesin. Tamam. Bakayım. Canlar on beş vuran bir kılıcım var şu an benim. on beş. Daha bundan güçlüsü yok oyun başında. Haberiniz olsun. Hop. Oğlum ne çok maden var. Tungsten buldum. Tungsten ne işime yarayacak şu an? Bir dakika, şuradaki zümrütü çok merak ettim. Niye orada o kadar zümrüt var? Merhabalar İskelet Bey. Ok atmıyorsunuz değil mi? Teşekkürler. Hop. Böyle yapınca canım az gidiyor mu? Eski Minecraft mekaniğidir. Yemiyormuş. Gel bakayım. Tamam, teşekkürler. <gasps> Yusuf Emir hayvan gibi maden buldu. Al şunu.
Selamun aleyküm.
Al al, arkana attım, arkana attım.
Ya aaaa! on üç mü vuruyor?
Ametist piki.
Ben mi körüm oğlum? Ben al öldün. Çık.
Dur dur, kılıcını yapabiliriz onun ama şu an değil, onu bulmamız lazım. Yusuf Emir ne kadar maden varsa topla oğlum.
Aa lan lava düştüm. Lava düştüm, öldüm.
Lan lava nasıl düştün?
Gel göstereyim sana, gel aslan gel. Gel.
Aha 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 aha.
Neredesin oğlum sen? Niye biliyor musun?
Ametisti buldum.
Sen bir, bir tane büyük bir madeni kırdın, bende çıkmadı. Lömbürlop. Lum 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 lum.
Olabilir. Hop.
Oha.
Oğlum biz bunları nasıl toplayacağız? Çok fazla var. Biz nasıl toplayacağız bu kadar her şeyi?
Oğlum oha.
Ne var lan?
Sağ tıklayabiliyoruz.
<laughs> Eski Minecraft mekaniği. Takım takım. Team team. <laughs>
Kim?
Aa bu ne? Priz... Pekala. Yani prizma parçası çıkarmayı beklemiyordum. Demek ki bu bir işe yarayacak.
Ya seksenli sekiz yardım.
Ne oldu oğlum? Oğlum sen şu an...
Bone Knight diye bir lavuk var.
Elmas buldum.
Dur indi indi. Oha bir şey düşürdü.
Oğlum ben ne atacağım envanterimden?
Fall brick mi?
Her şey çok dolu. Ya bir şey değil mi? Bence Hüseyin sen bir yukarı git bize bir backpack yap ya. <gasps> Tuzak mıymış bu?
Ben sana niye backpack yapıyorum birader? Git kendin yap. Bana ne ya, Allah Allah. Baba bak.
Az önce tuzak buldum. İstemeden.
Allah Allah.
Dur. Buraya inersem bunlar gelemez. Ama vuramıyorum da bunlara. Aa, yo vurabiliyorum. Tamam dur, şunları öldürmemiz lazım. Ya, bunları öldürme hızlı bir yolu yok mu ya? Çakmak falan yapamıyor mu? Yapamıyorum şu an. Elmas buldum zannettim de tuzakmış o elmas. Hayır. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Hayır, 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 hayır. Şu an karınca isteyeceğim çok en son şey burada. Oğlum çok fazla kar... Dur lan. Heh. Hadi gel buraya.
Olay.
Buraya gelsenize buraya. Gel gel. Ne oldu, ateşe değemiyorsunuz? He? Uyanıklar. Oğlum çok fazla karınca var ya. Ya elmas kırdım, içinden bir ton karınca çıktı. Heh, tamam.
Of, Creeper'a tek attım.
Yusuf Emre çok memnun şu an.
Tabi.
Ee, prizmayı atacağım. Ya bloğun adı direkt Red and Troll blokmuş ya.
Red and Troll.
Direkt bloğun adı Troll blok. Ben de almaya çalışıyorum ya.
Çok boş var ya, atıyorum şunu.
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz burada nasıl maden toplayacağız?
Çok fazla maden var. Ne yapacağız?
İşte bence eve git. E, etrafta inek bul. Bize bir backpack yap.
Yok yapma. Lan bu ne? Oğlum ne?
Ne oldu?
Ne? Sen öksür.
Ne oldu? Ne oldu? Şunu kırma. Hiç güven vermiyor bana şu.
Ne, elması mı?
Aa elmas çıktı. Troll blok zannettim.
Oğlum Emerald'ı kırdım. İçinden bir sürü karınca çıktı.
Ha işte bunlar şey şey.
Termit. Termit.
Bulaşma onlara. Bulaşma onlara. Öldüremeyiz. Sabaha kadar uğraşırız, öldüremeyiz. Hep böyle çoğalıyor onlar.
Ay böyle iş mi olur kardeşim? Ben burada Emerald kırıyordum ya. Emerald kırıyorduk ya.
Doku paketi sende aktif mi?
Galiba evet.
Ee, doku paketi aktifse Allah seni, bundan da termit çıktı. <laughs> Ya.
E, doku paketi aktifse bu kadar herhalde.
Ee, Minecraft Minecraft'ın orijinal tekstürü varsa o troll blok. Eğer doku paketinin tekstürü varsa şey, anladın sen.
Ben ne anlarım ondan ya.
Ben de anlamıyorum işte, o yüzden az önce tuzağa yakalandım. <laughs> Dur şunu kırayım. Ya bu kesin bir yerde lazım olacak bunlar ya. Oğlum envanterim doldu ya. Ben burayı işaretliyorum. Neyle işaretliyorduk?
Tamam.
Mağara diye. Tamam. Şu ametisti de kırayım, öyle gideyim bari, dur. Hop. Bakayım kaç vuruyorum?
Elmas.
O ne lan?
Merhabalar.
Oha! Zırhı olan bir iskelet buldum. Öl bakayım sen. Senden çok önemli bir şey düştü gibi geldi.
Elmas bul.
Coal brick. Elmas mı buldun? Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Oo. Bu ne? Bir şey bana vur. Ne vuruyor lan? Ya yürü git. Oğlum bloğun radyasyonu var.
O nasıl oluyor öyle?
Alamıyorum elime. Envanterimde tutarsam radyasyona yakalanıyorum. Az önce radyasyondan ölüyordum az daha. Oğlum biraz sıkıntı dur. Şimdi bizim bunları topladık ya, bir eve gitmemiz lazım.
Termit troll blok elime gelmiş. Aaaa!
Bone Knight.
Öldürün bakayım beni.
Gel V S. Gel V S lan Bone Knight. Kaçma kaçma korkak.
Ben öldüm bu arada, eve gittim, hadi görüşürüz. Lan.
Bone Knight ne kadar korkak bir şey. Aa, demir kılıç geldi.
Oğlum eve ışınlamadı beni.
Nasıl?
Uyumadık mı? Ne oldu? Sağa tıkladım ben yatağa.
Oğlum o özellik yok mu burada?
Gece uyumam mı lazım cidden?
Herhalde. Oğlum bu ne lan? Oğlum ortalık yerde niye Block of Gold var?
<laughs> Al kaç. <laughs> Al kaç.
Oğlum ne, harbiden niye?
Sorgulama.
La oğlum adam nasıl oluyor la bu ortalık yerde altın blok var.
<laughs> Sorgulama kardeşim.
Lan bu ne? Jorogumo. Jorogumo gel bakayım buraya Jorogumo. Oromogo, Oromogo, Buromogo.
Eee... Şimdi Yusuf Emir.
Ha, elmas.
Yap, yapmamız gereken şeyler öncelikle canlar.
Umurumda değil.
Şu. Transmutation tablet yapmak zorundayız. Yusuf Emir'le bunu yapacağız bir dahaki bölüme. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü E M C elde etmemiz lazım. Süper kahramanlara dönüşmek evet aslında çok basit ama çok fazla craft var. Siz de craftları çok sevmiyorsunuz. Onun için... O ne lan? Bu düşündüğüm şey mi? Merhaba hanımefendi. Lan bir dur be. Aa, bir dakika. Yusuf Emir çok fena bir şey buldum.
Ne buldun?
Çok fena bir şey buldum. Dur. Bakayım. Ee, umarım bu çiçeği kabul ediyorlardır. Hani lütfen sadece kırmızı çiçek kabul ediyoruz demeyin.
Ne gibi kabul ediyorlardı?
Evet. Sadece kırmızı çiçek kabul eden kız arkadaş buldum.
Nasıl? Hayır ya. Nasıl lazım?
Yusuf Emir gel bak. Gel yanıma.
Nerede? Nerede?
Bak burada bir ton var.
Çabuk çabuk bana kırmızı bul. Çabuk çabuk.
<laughs> Bulamadım, bulsam ben yapacağım. Lan madeni niye attın?
Çabuk.
Adam silver attı. Yok oğlum yok. Ve bir tane de kabul etmiyor. dört beş tane bulmamız lazım. O bir dahaki bölüme kaldı. Neyse.
Sarı, sarı olmuyor mu? Sarı olmuyor mu? Sarı olmuyor mu? Sarı olmuyor mu?
Olmuyor.
Ne demek olmuyor?
Denedim olmadı.
Olur.
Olmuyor.
Oluruz.
Allah yapacak bir şey yok. Canlar.
İki sohbete sarıya kabul ettiririm ben.
Bir... <laughs> Dene bakayım. Ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölüm artık ufak ufak maceralara ve süper kahraman yoluna başlayacağız. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Buy buy.